Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde virüsler konusunu işlemiştik. Bu dersimizde ise virüslerin neden olduğu bazı hastalıklardan bahsedip virüsler konusunu tamamlamış olacağız. Virüsler tarafından bulaşılan hastalıklara biz viral hastalıklar diyoruz. Kuduz, grip, nezle, hepatit, uçuk, AIDS, kabakulak, frengi, kızamık, çiçek, sarı humma gibi hastalıklar viral hastalıklardır. Yani virüslerin yaptığı hastalıklardır. Mesela kuduzu biz en çok hayvanlarda görüyoruz. Ama hayvanlarla insanların temas etmesiyle kuduz hastalığı insanlarda da görülebiliyor. Aynı şekilde grip, nezle gibi gördüğümüz hastalıklar bu e, virüslerin durmadan mutasyon geçirmesinden dolayı da ne oluyor? Bizim e, vücudumuzda grip geçirmiş olsak bile ya da aşı e, yaptırmış olsak bile yine görülebiliyor. Uçuk virüsü örneğin, uçuk virüsü bizlerde ağız kenarlarında yaralara sebep oluyorken tavşanlarda öldürücü bir e, virüs olabiliyor arkadaşlar. Kuduz virüsü sinir hücrelerimizi enfekte ediyor ve bu yüzden e, kuduz olan hastalarda e, ağızda köpürme, e, titreme gibi şeyler görülebiliyor. Grip R N A virüsüdür arkadaşlar. Bu yüzden çok hızlı mutasyona uğrayabilir. Hepatit B, kan, vücut sıvıları ve doğrudan temasla bulaşan sarılığa sebep olan hastalıktır, viral hastalıktır. Ee, H I V virüsü ise sebep olduğu AIDS hastalığı var biliyorsunuz. AIDS çok tehlikeli bir hastalık ve günümüzde hala aşısı bulunmayan hastalıklardan birisi. Cinsel ilişki ve kan yoluyla biz H I V virüsünün bulaştığını da bilelim. Plazenta yoluyla, yani bahsetmiştik size memeli canlılarda, e, plazenta anne ile bebek arasındaki besin alışverişi veya işte e, diğer alışverişlerde çok önemli bir rol oynuyordu. Yine aynı şekilde bu H I V virüsü plazenta yoluyla anneden bebeğe geçebiliyor arkadaşlar. Günümüzde viral hastalıklardan sadece çiçek, çocuk felci, kuduz, hepatit gibi hastalıklara karşı aşı geliştirilebildi. Bunun sebebi şu, e, virüsler çok hızlı mutasyona sebep oldukları için e, aşı geliştirilmiş olsa bile mevcut olana aşı uygulandığında e, diyelim ki bu virüs ne oldu? Tekrar mutasyon geçirdi. Bu sefer ne olacak? Tekrar protein kılıfı değişmiş olacak. Özellikleri değişmiş olacak. Bu yüzden de geliştirilen aşı işe yaramıyor olacak. Bu yüzden bu hastalıklarda aşı geliştirilebilmişken birçok diğer viral hastalıklarda hala herhangi bir aşı geliştirme gerçekleştirilemedi. Virüslere karşı bizim en güçlü silahımız bağışıklık sistemimiz arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizdeki savaşçı hücreler ne yapıyor? Bizim e, virüslere karşı daha dayanıklı olmamızı sağlıyor. Örneğin grip hastalığı için dinlenmek çok önemlidir. E, e, hatta halk arasında bir söylenti vardır. İlaçlı e, yedi gün, ilaçsız dinlenerek bir hafta şeklinde. Bunun sebebi şu, dinlendiğimizde bizim bağışıklık sistemimiz ne olur? Daha da güçlü hale gelir. O yüzden grip hastalığını dinlenerek daha kolay atlatabiliriz. Bu yüzden de dengeli ve düzenli beslenmek, düzenli uyumak, stresten uzak durmak, temizliğimize dikkat etmek. Şu anda e, mevcut koronavirüs var biliyorsunuz. Hepimiz temizliğimize dikkat ediyoruz, ellerimizi yıkıyoruz, maske kullanıyoruz, e, temastan kaçınıyoruz ve böylelikle kendi bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya, virüslerimize bulaşmasını engellemeye çalışıyoruz. Parazit bakteriler var arkadaşlar. Glikoz ve amino asit gibi e, besin monomerlerinin bulunduğu ortamda çoğal, çoğalabiliyorlar. Bu parazit bakteri virüsü e, dediğimiz virüslerden glikoz ve amino asit gibi besin monomerlerinin bulunduğu ortamda çoğalabiliyor. Çünkü neden? E, herhangi bir sindirime e, gerek yok. Ama virüsler glikoz ve amino asit gibi besin monomerlerinin bulunduğu ortamlarda çoğalamıyor arkadaşlar. Parazit bakteriler çoğalabiliyorken virüsler bu ortamlarda çoğalamıyorlar. Çünkü e, illaki ne olması gerekiyor? Bir canlılık, bir e, konak hücre olması gerekiyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Virüsler konusunu burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.